üç yüz yıllık yaşamdan sonra öğrendiğim hayat hileleri. bir. Bir tenekenin çekme tırnağı bu şekilde kullanılır. Hayatımın ilk yarısını boşa harcadığımı hissediyorum. iki. Yumurta beyazındaki kabukları çıkarmak zordur. Parmağınızı ıslatın ve kabuğa nazikçe dokunun, çıkacaktır. üç. Konserve yiyecekler lezzetlidir ama açması zor. Kapağı plastik streçle sarın ve kolayca açılır. dört. Bitmemiş birayı ziyan etmek yazık. Birayı yarım şişe doldurun, ağzını bir peçeteyle kapatın ve aşağı çekin. Peçete şişeyi kapatır. Şişeyi ters çevirseniz bile olmaz. Sızıntı. beş. Kullanılmamış bir diş fırçasının başını kesin, iki dakika sıcak suda kaynatın ve bükün. Onu bir kanca olarak kullanabilirsiniz. Düzenli ve pratik. altı. Düğümlenmiş bir kolyeyi çözmek için tırnaklarınızı kullanmayın. Sadece biraz un veya nişasta kullanın. Düğümlü kısmı nişasta ile ovun, ardından parmaklarınız veya bir kürdan ile nazikçe hareket ettirin. Birkaç saniye içinde düğüm kolayca açılır. yedi. Kullanılmış su şişelerini atmayın. Bir tel süngerinin üzerine koyun. Tencere ve tavaları ellerinize zarar vermeden ovmak için kullanın. Kullanışlı ve temiz. sekiz. Kestaneler üzerinde on sekiz milimetrelik bir anahtar kullanın. Sonra her birine çekiçle vurun. Bir günde çok sayıda çekiçleyebilirsiniz. dokuz. Yama çubukları batırın. Bu şekilde kaşınmadan hızlıca soyabilirsiniz. on. Anneniz bakmıyorken diş macununun bir köşesini kesin. Tuvalet suyuna koyun. Tuvalet bir yıl taze kalacak. on bir. Kızartmadan sonra kalan siyah yağla ne yapmalı? Bir kaşık nişastayı suyla karıştırın. yüzde altmış sıcaklıktaki yağ koyun. Yağdaki kirlilikleri emer. Nişasta katılaşana kadar kızartın ve çıkartın. Yağ